Günaydın değerli takipçilerimiz. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi bir, yılın son iki günündeyiz. Yarın iki bin yirmi bire veda ediyoruz. Yeni bir yıla giriyoruz. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar dileyerek programımıza başlayalım. Herkesin gözü yine bugün dolarda olacak. Dolar yükseliş eğilimini sürdürüyor. Neden yeniden yükselişe geçti? O yirmi Aralık gecesi yapılan e, operasyonun ardından neden yükselişe geçtiğini herkes merak ediyor. Bu konuda Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin e, dün akşam katıldığı bir yayında, canlı yayında ilginç açıklamaları vardı. Bunları da sizlere aktaracağız. Gazetelerin manşetlerine e, bakacağız. Spor gündemine de şöyle bir göz atacağız. Biliyorsunuz Süper Lig'de ilk yarı sona erdi ve Türkiye Kupası maçları başladı. Fenerbahçe zor da olsa dün turu geçmeyi başardı. Galatasaray'da olduğu gibi bir sürprize izin vermedi. Hemen programımıza dolar kuruyla biliyorsunuz biz başlıyoruz. Dolar ne aşamada? Başlangıçta ve bitişte programımız açısından e, dolar ne aşamada ona bir bakalım. Şimdi dolar e, on iki doksan iki seviyesini şu anda ekranda görüyoruz. Sayfayı yenileyelim. on iki doksan iki hala duruyor mu? Bir bakalım. Durmuyor. on iki doksan beş. Bugün en önemli, bu konudaki en önemli soru on üç lirayı geçecek mi yoksa bir gerileme söz konusu olacak mı? Dolarla ilgili durum bu. on iki doksan beş seviyesinde. Acaba neden yeniden bir yükselişe geçti? Bu konuyu dün akşam Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye sordular katıldığı televizyonda. on sekiz liranın on sekiz liradan geri gelmesinin bir sonucudur şeklinde bir açıklama yaptı ve her şeyin kontrolleri altında olduğunu ifade etti. Ee, Sayın Bakan şu an dolar on iki doksan beş seviyesinde. Ee, Bakanın da ne dediğine şöyle bir bakalım. O geceyi, hani yirmi Aralık gecesini bir anlattı. İlginç ifadeler kullandı. Ee, kullandığı bazı kelimeler oldukça enteresandı. İsterseniz ona bir bakalım neler söylemiş. Ee, devam edelim. Önce bir bakanı dinleyelim.
Bekliyoruz. Sözünün bitmesini. Sözü bitiyor. Anında telefonlara takır takır şeyler gelmeye başladı. Döviz fiyatları düşüyor.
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 E, yani bekliyor muydunuz yani bunu böyle bu kadar hızlı?
Siz Ya düşmesini bekliyoruz. Ama bu kadar hızlı açıkçası ben şeyle değil böyle <laughs> yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır.
Ya ertesi günü bekleseydiniz falan.
Ha, hayır, hayır, ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı? <laughs> <laughs> Yok efendim. Lan nasıl? Harika. Muhteşem bir şey. Çünkü orada kurumlar yok.
Hayatınızın gecesini yaşadınız.
Hayatım yirmi Aralık büyük
Evet, biz bir şey yaptık mı? Hayır efendim. Lan nasıl? Hazine ve Maliye Bakanı'ndan oldukça teknik seviyede bir açıklama geliyor. yirmi Aralık gecesi neler yapıldığına dair. Şimdi bakanın bu açıklamalarını e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın da gündemindeydi. Önce sözlerini alıntılan, alıntılıyor Sayın Baş. E, şu şekilde tek bir de okuyalım biz e, Nurettin Nebati'nin sözlerini. Cumhurbaşkanımızın konuşmasından sonra döviz düşüşünü gördüğümde kıpır kıpır oldum. Arkadaşlara sordum, biz bir şey yaptık mı? Yok efendim. Lan nasıl? Harika. yirmi Aralık büyük bir geceydi. Evet, bu sözler Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye ait ve e, bu sözlere ilişkin Hüseyin Baş'ın, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın değerlendirmesi aslında itiraftır bu. Biz bir şey yapmadan olmaz bu demek istiyor ama neyse. Evet, Hüseyin Baş'ın Nurettin Nebati'nin sözlerine ilişkin değerlendirmeleri bu şekilde. Aslında itiraftır bu. Biz bir şey yapmadan olamaz bu demek istiyor ama neyse diyor Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş. Şimdi bu gündemi aktardıktan sonra programımızın rutin gündemine başlayalım ve gazete manşetleri diyelim. Bakalım hangi gazete bugün okuyucularının karşısına nasıl çıkmış, hangi manşetleri kullanmış, hangi konuları ön plana çıkarmış. Yeni Mesaj gazetesi ilk gazetemiz. Dolar dalgalı. Gazetenin manşetini, dolardaki artışla ilgili manşetini sizlere aktaracağız. Bu konuya olan yaklaşımını da sizlerle paylaşacağız. Yeni Mesaj gazetesinin. Hemen okumaya başlayalım. Manşet: dolar dalgalı. yirmi Aralık gecesi yüklü miktarda doların bozdurulması ve hazine garantili dolara endeksli faiz sistemine dahil edilmesiyle on sekiz otuz altıdan on yedi yirmiye kadar düşen dolar o gün bugündür yine yukarı meyilli sert dalgalanmalar yaşıyor. Dolardaki bu dalgalanmalar üretici, yatırımcıyı, ihracatçıyı endişelendiriyor. Evet, Yeni Mesaj'daki e, manşetin spotunda bu ifadeler yer alıyor. Şöyle şu Ayrıntıyı da okuyalım. Vatandaş rağbet etmedi. Dün güne on bir yetmiş sekizden başlayan dolar saat dokuzda sert bir yükseliş gerçekleştirerek on sekiz seksen sekiz lirayı gördü. Ardından on iki sıfır beş lira seviyesine inse de ilerleyen saatlerde yine yükselişini sürdürdü. Döviz mevduatını bozdurarak kur, kur, kur korumalı Türk lirası hesabına geçiş yapan vatandaşların sayısı oldukça sınırlı kaldı. Bazı vatandaşlar dolar kurunun düşmesini fırsat bilerek var olan Türk lirası mevduatlarını dolara çevirmenin gayretinde oldular. Döviz mevduatlarının iki günde iki milyar dolar arttığı ifade ediliyor. Evet, iki günde iki milyar dolar. Enteresan bir e, gelişme. Demek ki yirmi Aralık gecesi yaşanan o operasyon vatandaşın Türk lirasından dolara geçişini sağlayamadı. Aksine e, do, dolardaki kurun, dolardaki seviyenin aşağı gelmesi e, vatandaşın dolara yönelmesine sebep oldu. Çünkü vatandaş Türk lirasının değer kaybının önümüzdeki yılda da devam edeceğini düşünüyor ve dolara geçme çabası içerisinde ilk fırsatta da dolara kendini atmış görünüyor. Evet, bugün Yeni Mesaj gazetesinin yazarları ne yazmış ona da bir bakalım. Açılım ama nasıl? Profesör Doktor Ali Ünal Emiroğlu. Kapitalistleri nasıl doyuracağız Orhan Dede? Hocam keşke biraz daha okusaydınız Aziz Karaca. Tut ki Ali'den miras kaldı sana Zülfikar Akınaydın. Ekonomide gerçek Hamza Ömer Turan. Milli ekonomi modeli ve ağzı dualı olmak Uğur Kepekçi. Akıl Kur'an sünnet ilişkisi akıl mı vahiy mi? üç. M H P Genel Merkezi aradı Arda Karani, önceki köşe yazının, yazı, yazının sahibi. M H P Genel Merkezi aradı Hacı Gaydan. Öyle bir fırıncı ki Hüseyin Turan da e, yazılarıyla bugün Yeni Mesaj Gazetesi'nin e, okuyucularının karşısına çıkmış. E, Hürriyet Gazetesi var sırada. Sanal İstanbul kapış kapış. Gazetede farklı bir manşet. Sanal İstanbul kapış kapış Hürriyet'in manşeti. Türkiye'nin taşı toprağı altın şehri İstanbul sanal dünyada da aynı ilgiyi görüyor. Oyun evreni Metaverse'te İstanbul'un simge yapıları kapış kapış satıldı. Arsanın parseli beş yüz T L'ye dayandı.
İnternetin geleceği kabul edilen oyun tabanlı Metaverse platformunda Türkiye'de yirmi bin, İstanbul'da on bir bini aşkın parsel satıldı. İstiklal Caddesi, Boğaz Köprüleri, Rumeli Hisarı, stadyumlar, saraylar, tarihi camiler, merkezi semtler çoktan satıldı. Çırağan Caddesi üzerinde satılık parsel bulmak neredeyse imkansız. Neden satın alıyorlar? Parsel fiyatı Bağcılar'da yüz otuz beş, Ortaköy'de beş yüz T L'ye çıkıyor. Tim Danışmanlık'tan Doktor Vedat Güven, Metaverse'deki arsalar neden çok talep görüyor sorusuna sanal dünyadaki gayrimenkulde de fiyatın artabileceğini biliyoruz dedi. Uzmanlarsa satın almada denetim veya garanti yok, dikkatli olun uyarısı yaptı. Adamlar Boğaz Köprüsü'nü satıyor. Kemal Sunal'ın o filmi aklıma geldi. Bunu gerçeğe dönüştürmüşler. Sanal ortamda köprüyü, statları, gerçi bunun gerçeğini de satıyorlar ama sanal dünyada satış yeni bir boyut. Gerçekten de enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Hürriyet'in manşetini okuduktan sonra Omikron dalgası bizde de başladı. Omikron varyantı nedeniyle tüm dünyada günlük koronavirüs vakaları bir milyonu aştı. Türkiye'de günlük vaka sayısı hızlı tırmanışla otuz yedi bine dayandı. Uzmanlar tedbirlerin önemli olduğunu söylüyor. Bilim Kurulu, Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, Türkiye'de de omikron dalgası başladı dedi ve Turkovac oldu. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hatırlatma dozu olarak Turkovac aşısı yaptırdı. Hastanelerde de aşının uygulanmasına başlandı. Haber bu şekilde. Sıradaki gazete Sözcü. Yazılı sınavda yüksek not alan mülakatta eleniyor. Gerçekten bu önemli bir sorun haline gelmeye başladı. K P S S'de başarılı olan gençlerin kendi alanlarına girmeyen keyfi sorularla mülakatta elenmesine tepki yağıyor. Gençler haykırıyor mülakata hayır. Mülakatta bunları sordular. Bazı sorular var. Onları da aktaralım. İlk hicret nereye yapıldı? Peygamber, Peygamberimizin annemden sonra annem dediği kişi kimdir? Reis denilince aklına ne geliyor? Erdoğan'ın torunlarının isimlerine Allah'a inanıyor musun? on beş Temmuz darbesini kim yaptı? El-Muhyi ne demektir? Yargıtay ikinci Daire Başkanı kimdir? Abdülhamit Han kaç yıl tahta kalmıştır? Yatsı kaç rekattır? Bu kalemi kim yarattı? Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği kaç yılında kurulmuştur? Dünya bir ülke olsaydı başkenti mutlaka İstanbul olurdu diyen komutan kimdir? Ee, Sözcü gazetesindeki manşetin detayları bu şekilde. Devam edelim. Ee, Suriye ile yeniden, gerçekten bu günün en dikkat çekici haberlerinden biridir. Türkiye Gazetesi'nin manşeti, Esad rejimiyle görüşmelerde P K K'ya ortak operasyon, Halep'in imarı ve mültecilerin dönüşü için önemli mesafeler alındı. Türkiye, Su-, Türkiye-Suriye arasındaki istihbarat ve askeri bürokrat düzeyindeki temaslar bir adım daha ileri taşındı. Ankara geçen ay Savunma, Dışişleri Bakanlıkları, Bakanları düzeyindeki görüşmede Halep şartını öne sürdü. Güvenlik kaynakları Halep hayati öneme sahip, güvenlik sağlanırsa en az iki üç milyon Suriyeli döner diyor. <clears throat> Ankara'nın kırmızı çizgileri var. Şam P K K'ya ortak operasyona sıcak bakıyor. Esad Türkiye'nin operasyonel haklarının saklı kalmasını kabul ediyor. Türkiye'de kırmızı çizgilerini iletti. Sınır güvenliği sağlanacak. P K K'nın varlığı bitecek. Hapisteki muhalifler bırakılacak. otuz beş kilometre derinliğe kadar operasyon hakkımız olacak. Evet, Türkiye ile Suriye arasında bir görüşmeler zincirinin başladığını ve devam ettiğini ifade ediyor gazete. Üstelik de terör örgütüne ortak bir operasyon yapılacağı konusunda bir görüşme ve belli bir mutabakat olduğunu ifade ediyor. Keşke bu haber doğru olsa. Keşke Türkiye Suriye yönetimiyle oturup ortak bir paydada belli bir anlaşmaya varsa ve Türkiye'deki Suriyeliler bir nebze de olsa ülkelerine dönse. Hem Türkiye'nin üzerindeki yük hafiflemiş olur, hem insanlar kendi evlerine dönmüş olur, hem de sınır bölgemizde bir belli bir sükunet sağlanmış olur. Son dönemlerin en önemli haberlerinden, gelişmelerinden biri olarak bunu görüyorum. Bu haberin doğru olmasını diliyorum. Gerçekten doğru olursa ve bu gerçekleştirilebilirse son dönemlerin en önemli e, adımlarından biri atılmış olur. Kör bir inattan vazgeçilmesi, belki kişisel angajmanlar açısından e, geri adım olarak kabul edilebilir ama ülkenin ulusal çıkarlarını düşündüğümüz zaman Türkiye'nin Suriye ile oturup görüşmesi ve belli bir mutabakata varması e, olmazsa olmaz. Artık geldiğimiz nokta bu. Kimsenin kişisel çıkarları, angajmanları Türkiye'nin ulusal menfaatlerinden daha önemli olmasa gerek diye düşünüyorum. Karar sıradaki gazete <clears throat> yine mülakattaki sıkıntıları manşete taşımış.
O zaman boşuna sınav yapmayın. K P S S'de mülakat uygulamasının kayırma aracına dönüşmesi kamuoyu vicdanını isyan ettirdi. Gecesini gündüzüne katıp yazılıda yüksek puan alan ancak sözlüde elenenler emeğimiz çalınıyor tepkisini gösterdi. Tercih yapamayanlar arasında bölüm birincilerinin bile bulunması tablonun vehametini gösterdi. Adaletsizliğe karşı ortak tepki yüksel, yükseldi. Mülakat ayıbına son verin. Karar Gazetesi'nin haberi bu şekilde. Bir iyi bir kötü haber. Omikron varyantıyla ilgili e, gelişmeler dünya genelinde herkesi korkutuyor. Türkiye'yi de elbette. Dünya salgınla savaşta ikinci yılı geride bırakırken uzmanlar mutasyonların Covid'in gribe dönüştüğünü, dönüşünü hızlandırabileceğini belirtti. Ancak Omikron etkisiyle İngiltere'de, Fransa'da günlük rekorlar kırıldı. Türkiye'de de vakalar otuz iki binin üstüne çıktı. Ardı adına, ardı ardına yılbaşı uyarıları geldi. Profesör Doktor Derya Unutmaz, tsunami bize de geldi. Aşı, maske mekanı olan rahat atlatacak. Profesör Doktor aşı maske kalkanı olan rahat atlatacak diyor. Profesör Doktor Tufan Tükek yeni yıl kutlamaları pozitifleri patlatacak. İstanbul'da da yukarı yönlü seyir başladı. Gelecek iki ay en kritik süre süreç olacak. Evet, yarınki yılbaşı akşamı yapılacak kutlamaların önemli olduğunu uzmanlar e, varyantın yayılması açısından oldukça dikkatli olunması gerektiğini ifade ediyor. Erdoğan ağzıyla kuş tutsa bile beceremez. Yeni Çağ gazetesinin manşeti. Bakalım detayında ne var bu manşetin? Deva Partisi lideri Ali Babacan, iktidarın yeni programının ekonominin içinde bulunduğu krizden çıkmasına yetmeyeceğini belirterek istediğin kadar swap anlaşmaları yap, hikaye bunlar, güven olmayan yerde ekonomi düzelmez dedi. <clears throat> Ali Babacan'ın sözleri bu şekilde. Alta doğru inelim. Karikatüre bir bakalım. Erken seçim gündemini karikatürüne köşesine taşımış Emre Ulaş. Erdoğan ya da ona benzeyen bir şahıs erken seçim yok nokta diyor. Hemen arkasından Devlet Bahçeli ya da ona benzeyen başka biri de baskın seçim sandığını Erdoğan'ın diğer eline uzatıyor. Erken seçim gündemini gerçekten güzel anlatan bir karikatür.
Dünya Gazetesi, yatırım hamlesi öngörülebilirlikle başlayacak. Tedarik krizi, yüksek kur artışı ve enflasyonla kuşatılmış bir yılı geride bırakan iş dünyası iki bin yirmi ikide belirsizliğin ortadan kalkmasını bekliyor. Yeni yıla ilişkin beklentilerini dünyaya değerlendiren iş dünyası temsilcileri, belirsizlikleri giderecek adımların atılması halinde ekonominin çarklarının hızlanacağına işaret etti. İş dünyası, finansmana erişim ve üretim kapasitesinin artırılmasıyla cari fazla verilebileceği umudunu da taşıyor. Korkusuz. Zamlı maaş öncesi milyonlarca emeklinin heyecanı had safhada. iki bin yirmi ikide en düşük emekli aylığı dört bin iki yüz elli lira olmalı. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu, emeklilerin yıllar içinde maaşlarında büyük gerileme yaşadığını belirterek iktidara başlıktaki sözlerle çağrı yaptı. iki bin yirmi ikide en düşük emekli aylığı dört bin iki yüz elli lira olmalı, çağrı bu şekilde. Hemen devam edelim. Spor e, gazetesine, spor maç haberlerine bir bakacağız. Biliyorsunuz Türkiye Kupası'nda e, maçlar oynanmaya devam ediyor. Kanarya turladı. Uzatmada ikinci lig takımı Af-, Afyon'u uzatmalarda yenmeyi başardı. iki sıfırla geçti. Ligde zirvenin on dört puan uzağında kalan Fenerbahçe kupaya galibiyetle başladı. Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda ikinci lig ekibi Afjet Afyon'u konuk eden Sarı Lacivertliler normal süresi sıfır sıfır biten maçı uzatmalarda iki sıfır kazandı. Mücadelede Kanarya'ya turu getiren golleri Valencia ve Osayi Samuel attı. Yan tarafta heyecan, Visca heyecanı. Lider Trabzonspor'un bir transfer hamlesi, bir süredir Visca ile ilgileniyor Abdullah Avcı, eski öğrencisi Başakşehir'den. otuz bir yaşındaki Boşnak sağ kanat dün menajeriyle Türkiye'ye döndü. Visca için Trabzonspor resmi teklifini sundu. Fenerbahçe'nin de girişim yaptığı dile getiriliyor. on dokuz maçta dört gol dokuz asist ile oynadı. Ee, Visca sezonun ilk yarısında. Sür manşette de e, bir takım transfer haberleri var. Efecan Karaca Trabzon'a yakın. Fırtına otuz iki yaşındaki sağ kanat için e, dün Aytemiz Alanya ile masaya oturdu ve büyük ölçüde anlaştı. dört aylık sözleşmesi kalan Efecan Karaca birkaç gün içinde Bordo Mavili formayı giyebilir. Galatasaray'a Meksikalı stoper. Galatasaray'ın Meksika kulübü Tigres'le sözleşmesi bitecek olan Salcedo'yu renklerine bağlayacağı öne sürüldü. yirmi sekiz yaşındaki stoperin beş Ocak'ta İstanbul'a gelip imza atacağı iddia ediliyor.
Kartal'ın hoca adayı Nikola, çizme başın, basını Beşiktaş'ın en son Torino takımını çalıştıran kırk sekiz yaşındaki teknik direktör David Nicola ile görüştüğünü yazdı. İtalyan hoca cevap vermek için Kartal'dan bir hafta süre istedi ve Beşiktaş'ın da bu akşam e, Türkiye Kupası maçı var. Ziraat Türkiye Kupası'nda beşinci tur heyecanı bugün sona erecek. Beşiktaş Altay karşılaşmasıyla birlikte bugün Beşiktaş Altay'ı konuk ediyor. Günün programına da şöyle bir bakalım. on üçte Malatya Bandırma, on beşte Konya Ümraniye, on beşte Kayseri altmış sekiz Aksaray, on yedide Sivas Ankara Gücü, on sekiz otuzda Gaziantep Altay ve yirmi birde Gaziantep Bursa pardon ve yirmi birde Beşiktaş Altay karşılaşmaları oynanacak. Evet, sporun gündemini de aktardık. Fanatik gazetesinde de yine e, transfer haberleri var. Fenerbahçe iki bin yirmi iki yılının yol haritasını bir kez daha güncelledi. Löw'den haber bekleyen, Bilic'i de hazır tutmaya çalışan Sarı Lacivertliler teknik direktör gündemine flash bir ismi daha aldı. Kısa süre önce Benfica ile yolları ayrılan altmış yedi yaşındaki Jorge Jesus masaya gelen son isim oldu. Ayrıca yeni hoca kim olursa olsun Vedat Muriç'in Lazio'dan kiralanması konusunda da girişimlere hız veriliyor. Futbol Federasyonu'ndan başka bir haberi de sizlere okuyarak programa son vermek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu ile Süper Lig Kulüpler Birliği Vakfı ve birinci Lig Kulüpler Birliği'nin birlikte oluşturduğu Türk Futbol Hakemlik Sistemi Çalışma Grubu dün Riva'da bir toplantı gerçekleştirdi. Detaylı açıklama ilerleyen günlerde yapılacak diyor ve bu şekilde e, spor gündemini de aktardıktan sonra programımızda son olarak her zaman yaptığımız gibi başlangıçta baktığımız dolar kuruna bakalım, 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 bakalım dolar hangi seviyede? Açılışta on bir, on iki doksan beşti. Şimdi ne durumda? Ona bir bakalım. on iki doksan beş, on üç otuz altı. Oo, gerçekten ilginç. on üçü geç, on üçü görür mü demiştim program başlangıcında, geçmiş ve on üç otuz altı gibi bir noktaya <clears throat> gelmiş. Gerçekten de <clears throat> dolar kurunda büyük bir artış var.
on üç otuz altı seviyesi ekranlarınızda gördüğünüz seviye. Son kez ekrana bir güncelleyelim. on üç otuz iki sert bir dalgalanma görünen o ki bugün yaşayacağız. on üç otuz ikide dolar. Her şey kontrol altında demişti Hazine ve Maliye Bakanı Nebati dün akşam. Umarım da umarım bu da bu hareketlerde kontrol altındaki hareketlerden mi acaba? Onu da soralım. Ve bu şekilde e, programımızı noktalayalım. Yarın günün son pro-, yılın ve haftanın son programını yapacağız. Yarın otuz bir Aralık iki bin yirmi bir yılın son günü. Son programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.